Sevgili dördüncü sınıflar, bugün paydaları eşit kesirlerde sıralamayı göreceğiz. Yine mi matematikten yeniden matematiğe yolculuğumuz başlıyor. Haydi matematik yapmayan kalmasın. Aşağıda verilen kesirleri model üzerinde gösteriniz. Daha sonra istenilen şekilde sıralayınız. Bizden dörtte biri göstermemizi, dörtte üçü göstermemizi ve dörtte ikiyi göstermemizi istiyor. Bilindiği gibi çocuklar, neyi biliyoruz acaba? Kesir çizgimiz var. Kesir çizgimizin üstüne biz pay diyoruz. Alt kesir çizgimizin altta kalan kısmına ise payda diyoruz. Bütün paydalarımız eşit mi? dört, dört, dört. Paydalarımız eşit. Acaba paydalarımız eşit olan kesirlerde sıralamamız nasıl oluyor? Bakalım. Birinci kesirimizi dörtte bir kesirimizi kaça bölmüşüz? dörde bölmüşüz. Peki ikinci kesirimizi bunu da dörde bölmüşüz. Peki üçüncü kesirimizi çocuklar üçüncü kesirimizi de dörde bölmüşüz. Sonra ne yapmışız? Bakalım. Evet, iş bundan sonra başlıyor zaten. Burada bir tanesini almışız. İkinci kesrimizde üç tanesini almışız. Daha sonraki kesrimizde ise iki tanesini almışız. Bakın şekil üzerinden de gördüğünüz gibi en fazla hangisinde aldım? dörtte üçte aldım. Daha sonra bakın burada üçüncü kesrimde dörtte ikide iki tane almışım. dörtte birde bir tane almışım. dörtte ikiyi aldım. Daha sonra ise dörtte bir kesrimi aldım. Görmüş olduğunuz gibi ne oldu çocuklar? Eğer benim paydalarım eşitse en fazla payımı aldığım en fazla oluyor normal olarak. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Bir pastaneye gittiniz. dört dilim e, pastanız var. Arkadaşınızın birisi bir dilim aldı. Diğeri de üç dilim aldı. Kim daha fazla alır? üç dilim alan daha fazla alır payını. Siz bir dilim almıştınız. Siz daha az alırsınız. O zaman şöyle bir kural koyabiliriz. Paydaları eşit ise payı büyük olan kesir büyüktür. Evet, sekizde yedi, sekizde üç ve sekizde dört kesirlerimiz var. Her bir kesir kaça bölmüşüz? sekize bölmüşüz. Bölelim o zaman. bir, iki, üç ve dört. sekize bölmek için oluyor. Şu şekilde ikiye böldüğümüzde sekiz tane oldu mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aynen. bir, iki, üç ve dört. Şekilde ikiye böldüğümüzde sekiz tane oldu. Bu kesrimizi de sekize bölüyoruz. Her bir kesrimiz kaça bölünüyor çocuklar? sekiz parçaya bölünüyor. Burada bir sıkıntımız yok. Peki yapmamız gereken şey nedir acaba? sekizde yedi diyor. yedi tanesini alacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tanesini aldık. Neredeyse tamamına yaklaştık. sekizde üç diyor. üç tane alacağız. bir, iki, üç tane aldık. sekizde dört diyor. sekize böldük ve dört tane kesrimizi alacağız. Evet çocuklar, burada baktığımızda ne görüyoruz biz? Burada baktığımızda en fazla hangisini aldık? Birinci kesrimizi aldık. sekizde yedi her zaman için daha büyük oluyor. Daha sonra sekizde üçü görüyoruz ama sekizde dört ondan daha büyük ve en sonunda sekizde üç geliyor. Bakın sekizde üç yazık üç tane almış. sekize bölmüş üç tane almış. O zaman en küçükleri hangisidir? sekizde üç.
Daha sonra sekizde dört gelir. Daha sonra ise sekizde yedi gelir. O zaman ne diyoruz? Paydalar eşitse payı küçük olan kesir küçüktür. Yani paydalarım eşitse hepsi sekize bölündüyse en az payına düşen küçüktür doğal olarak. Bunu biz de biliyoruz. Aşağıdaki verilen kesirleri sayı doğrusu üzerinde gösteriniz. Daha sonra verilen sembolü kullanarak sıralayınız diyor. Pekala, hay hay diyoruz ve işimize başlıyoruz. Evet çocuklar, sekizde bir diyor. Bakalım sıfırımız var, birimiz var. Bunların hepsi basit kesir olduğu için sıfır ile bir arasında sekize bölünmüş mü? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parçamız var. Ve bir tanesini alıyoruz. sekizde bir burası oluyor. Devam edelim. sekizde dört diyor. Sıfırımız var. Birimiz var. Zaten kesirlerimizin sıraları, çizgileri hepsi aynı. dört tane alacağız. Şurada hop okumuzu yapalım. bir, iki, üç ve dört. sekizde dörtte ne, neresi oluyor çocuklar? Bu noktamız oluyor. Evet, yine sekizde altıyı istiyor. sıfır ile bir arasında. Evet, bir, iki, üç parça, dört parça, beş parça ve altı parça. sekizde altı da buradaki noktamız oluyor. Çocuklar baktığınızda şöyle düşünebilirsiniz. Bir yarış varmış. E, sıfır ile bir arasında bir yarış parkurumuz varmış. Her bir bölüm sekize bölünmüş. Ve birinci yarışmacı, yarışmacı bir adım gitmiş. İkinci yarışmacı dört adım gitmiş. Üçüncü yarışmacı ise altı adım gitmiş. Büyükten küçüğe doğru sıralayacağız. En fazla giden kimdir? sekizde altıdır gördüğünüz gibi. Daha sonra sekizde dört gelir. En sonunda sekizde bir gelir. En büyükleri sekizde altıdır. Yani paydalar eşitse sekiz sekiz sekizde olduğu gibi, payı büyük olan yani altıda olduğu gibi kesirimiz büyük olduğunu söyleyebiliriz. Evet, paydaları eşit kesir eşitse payı küçük olan küçüktür diyor. Bakalım. Görelim. altıda iki yani sıfırım var, birim var. altı parçaya bölmüşüm. Ve iki tane parça gidiyorum. bir, hop iki. altıda iki burası oluyor. Sıfırım var, birim var. altıda dört gideceğim. bir, iki, üç, dört parça gidiyorum. altıda dört oluyor. Yine sıfır ile bir aram var. üç parça gideceğim. bir, iki, üç parça gittim. Bu parçam ne oluyor? altıda üç oluyor. Çocuklar görmüş olduğunuz gibi yine bir yarışa girmişler bu üç tane arkadaş. E, sıfır ile bir arası altıya bölünmüş. Ve birinci yarışmacım iki adım gitmiş. İkinci yarışmacım dört adım gitmiş. Bakın. Üçüncü yarışmacım ise üç adım gitmiş. En az giden kimdir? iki adım giden altıda ikidir. Kimden daha az gitmiştir? altıda üçten daha az, az gitmiştir. altıda üç ise altıda dörtten daha az mesafe kat etmiştir. Evet, aşağıdaki verilen kesirleri büyükten küçüğe doğru sıralayınız yahut da küçükten büyüğe doğru sıralayacağız. Ve bizden istenilen şekilde sıralayalım çocuklar.
Evet, buradaki ne olacak? Paydalarım eşitse payı büyük olan yani altıda beş daha büyüktür. Kimden? altıda dörtten büyüktür. O da altıda üçten daha büyüktür. Yine aynı şekilde paydalarım eşit. Paydalar eşitse payı büyük olan yani altı daha büyüktür. Kimden? yedide üçten. O da büyüktür yedide ikiden. Bu şekilde yine paydalarım eşitse payı, paydalarım hepsi on beştir. Buradan büyükten küçüğe sıralama yapacaksınız çocuklar. sekiz, altı, beş. Şimdi küçükten büyüğe diyor. Hepsinin paydası zaten seksen. seksenleri yazıyorum. Burada ne yapacağız? Küçükten büyüğe sıralama yapacağız. on iki, kırk üç, altmış yedi. E burada yine paydalarım on iki. Hepsine on iki yazayım. E en küçükten büyüğe sıralayacağız. En küçüğümüz dokuz, sonra on, diğer de on bir. Bakın son kesirimizde yine paydalarım hepsi on altı. Paydalarım eşit. E küçükten büyüğe diyor. En küçüğümüz on, daha sonra on bir, daha sonra da on iki oluyor. Küçük şekilde gösteriyoruz çocuklar. Dersimiz bitmiştir. Etkili ve verimli başka bir derste görüşmek üzere. Gününüz matematik olsun diyorum ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.